Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün kutudan ne çıkarsa oynayacağız. Ben Enes.
Çok kötü. Ben de Eray. Ben de Alara.
Evet. Ama bu sefer değişik arkadaşlar.
Çok kötü.
Acılı şeylerimiz var, ekşi şeylerimiz var. Ve siz görün diye böyle masanın üstüne koyduk. Oyalanmadan bıdı bıdıya gerek yok. Hemencecik geçelim. İlk ben, sonra Eray, sonra da Lara.
Enes'ten başlayalım. Sonra ben. Hadi ilk sen.
Ben bir tane seçtim.
Allah'ım ne olur.
Açıyorum.
Ne?
Buğday.
Ya of en sevdiğim şey. Eray'da sıra.
Şöyle buğdaydan aldım arkadaşlar.
İlk ben Enes'te sıra.
Şuraya koyayım.
Kıtır kıtır.
Hmm.
Şimdi Eray seçiyor.
Tamam sıra Eray'da.
Seçiyorum.
Zaten bu kağıtta gözüm kalmıştı.
Hadi Eray güzel bir şey çıksın.
Açayım mı? Dur.
Aa. Ay yırtıldı bir şey olmaz. Güzel bir şey bence.
İki şeker.
Şeker mi?
Hmm, ya.
He iki şeker. İyi bir şey.
Şöyle iyi bir şey çıktı arkadaşlar gerçekten de iki tane şeker yiyecek Eray.
Şalgam çıkmadı. Dua
Eray bir tanesini yese de olur.
Dişi çürüyor.
Evet.
Ben de seçiyorum o arada.
Al. At. Evet <laughs> arkadaşlar. Sıra sıra Lara'da.
Ben seçtim. Çekiyorum. Korkarım. Bisküvi he kötü değil. Al.
Al.
Sen de.
Arkadaşlar şunu seçtim. Açıyorum. İnşallah şalgam gelir. Acılı şalgamı da çok seviyorum.
Ben şalgamı çok severim.
Limon.
Eray kurtuldun.
Çok kötü geldi.
Uy.
Tamam yeter.
Seç.
Şuraya koydum arkadaşlar. Sıra Eray'da.
Gözü kaldı. Aç.
Eray bekle. Açayım bakalım Eray'a ne çıkacak bakalım bakalım. Ee, 3 mandalina.
Ya Eray.
Aslında 6 mandalina yanlış yazılmış. Neyse al.
Hepsini yiyecek.
Hepsini yemeyecek.
Üç.
Mecbur değil. Sonuçta yemesi gerek.
Şimdi ben seçeceğim Eray yesin. İnşallah şalgam çıkar. Allah düştü. Hop.
Şalgam çok istiyoruz arkadaşlar.
Ben şalgam çok seviyorum ama o kadar da değil.
Bak.
Tuz. Hepsi mi?
Tararat
Hepsi mi?
Hayır, elinden küçük bir tane al ağzına at yeter. Evet.
Hmm, uy al şunu. Çok kötü.
Evet.
İğrenç tadı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi sıra bende.
Ay iğrençti ya.
Bakalım. Bakalım.
Ne olacak?
Acılı şalgam. Acılı şalgam.
Al al anladık acılı şey.
Üstünde de acılı yazıyor.
İnşallah yanarsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak abim nasıl yanacak şimdi. Acı mı?
O kadar da değil.
Tüh lan. Neyse Eray'da sıra. Eray da sevsin. Bu arada.
Oy. Hiç de değilmiş be.
Ye ye. Evet tamam koy. Hepsini yemek zorunda değiliz. Ama Eray değil. Biz yemek zorunda.
Bir şey açacağım.
Dur bekle. Acılı ketçap.
Ya.
Kaşık getirdim.
Hayır.
Ağzına mı dikecek?
Aç Eray.
<laughs> Çok kötü kafa.
Tamam arkadaşlar.
Nasıl?
Tamam. Hadi.
Ben de sıra. Ne var? Ay peynir var.
Geliyor şu.
Elma, elma. Aa.
Al.
Çürük. <laughs> Çürük. Bir tane ısırdım.
Ben seçtim. Hatta dur.
Yumuşacık ya. Zehirleneceğim.
Yine aynı kağıdı seçtim de neyse.
Bana. Geliyor şu gelsin ya.
İnşallah. Bakalım.
Peynir.
Oh yes bana gelmedi.
Hmm.
Bir de tahin.
Peynir mi bu gerçek?
Bilmiyorum kaşar da olur. Koydum ama. Sözüne göre peynir.
Güzelmiş.
Eray'da Eray'da.
Şimdi ben de.
Aç hadi.
Bakalım Eray. Ot.
Kaç kağıt var? Eyvah Eray.
Şöyle Ot.
Sevdi galiba ya. Bu kimin? Ot al bunu. Çektim.
Dın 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 dın.
Tın tın. Hadi bismillah Frutti gelmesin başka. Bu değil. Meyve diyoruz.
Dur bekle. Bekle.
Bunun içinde bir tane daha seçmek zorundayım. Bir dakika.
Ah ah ah.
Ah ay ne oldu?
Dur bekle. Bisküvit. Bisküvit geldi sana al.
Aa, iki tane vardı.
Arkadaşlar açıyor bu benim değil diyor.
Ah, ah. Ne oldu lan?
Sevmedi. At at ye. Oh oh.
Enes sende sıra.
Ha doğru.
Haydi ama Enes tek şey kaldı o da bu.
Hatta ben hakkımı ee, Eray'a veriyorum. Al Eray aç.
Ne? Kardeşlik payı. Dur açsana ya.
Eh kardeşim hadi. Freşe. Freşe diye yazılmış.
Eray da bunu çok istiyordu.
Dur Eray.
Ben yazmıştım flash'ı.
Aslında bir tadına bakayım.
Patlatma. Ben de bitiremedim neden?
Bir tadına bakayım olana.
Evet arkadaşlar Eray içine kadar görüşürüz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi Hadi.
Like at. Hadi bay bay. Hadi.
Tamam yeter.